Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimizin göndermiş olduğu kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumaya, anlamaya, bir nebze olsun anlatmaya ve hayatımıza uygulamaya çalışıyoruz. İnşallah bugün de Lokman Suresi altıncı ayet-i kerimeyi okuyacağız. Estaizu billah ve minen nasi men yeşteri levhel hadisi. İnsanlardan öyleleri vardır ki satın alıyorlar. Levhel hadisi, boş sözleri satın alıyorlar. Neden? Liyudille an sebilillahi bi gayri ilmin. Yani hiçbir ilimleri olmadığı halde sırf sadece Allah yolundan uzaklaştırsınlar diye boş sözleri satın alıyorlar. Neden yapıyorlar bunu? Ve yettehizeha huzuve. Yani sırf alay etmek için. Bugün bu ayeti kerime bin dört yüz yıl önce indi. Ama bakıyoruz ki Kur'an işte o kadar diri ve genç kalıyor ki Rabbimizin bu kelamı sanki bu ayeti kerime bugün inmiş gibi. Şunu bir göz önüne getirelim. Şaban ayı dediğimiz zaman aklımıza Allahu Teala'nın mübarek mübarek aylarından bir ay mı geliyor? Yoksa o filmlerde seyrettiğimiz, yeri geldiği zaman dinimizle alay edilen Şaban mı geliyor? Ya da baktığımız zaman filmlere kapalı bir kadın nasıldır? Ya ahlaksızdır, ya namussuzdur. Ondan sonra dedikodu eder. Bunları yapar. O kötü gösterilir ama güya zengin, işte modern şekilde dedikleri, giyindikleri, Allah'a asi bir şekilde giyinen, herkesle gezip dolaşır. Biriyle nikahsız ilişki yaşar. Onunkine aşk derler, seninkine işte bu şekilde ahlaksızlık derler. Bunu filmde bilerek yaparlar. Çünkü neden? Sen kapalısın, sen ahlaksızsın. Sen açıksın, seninki aşk olur o zaman. İşte şarkılara bakıyorsak, adam diyor ki mesela, Rabbime sığınarak söylüyorum bunu. Yıkılsın minareler, açılsın meyhaneler diyor. Ya da mesela yani daha da fenası kahpe felek diyor. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki feleğe söven bizden değildir. İşte biz bugün buna dikkat etmemiz lazım. Bu levhel hadis grubuna bu saydığımız her şey giriyor. Bunun örneğini çoğaltabiliriz. Diyorlar ki işte biz yarışma yapıyoruz. Nasıl bir yarışma? Hem de Ramazan ayında. Kadınlı erkekleri bir araya toplayıp aynı adanın içine koyacaksın. Her türlü şey olacak orada ve sen buna yarışma diyeceksin. Biz bir şey yapmayacağız diyeceksin. Ve Müslüman ülkesinde bu Ramazan ayında Müslüman diyen insanlar da bunu seyredecek. İftarı yaptık, aç bakalım o programı seyredelim. E ne anladık biz bu işten? Biz kitabımıza dönüş yapmazsak, şu gözlerimizi, şu dilimizi, şu kalbimizi Allah'ın bu zikrine yönlendirmezsek, yani tuttuğumuz oruçtan ne anlayacağız biz?
O yüzden bir de baktığımız zaman bu ayet-i kerimenin iniş sebebine Nadir İbni Haris isimli biri var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inen ayetleri tebliğ ediyor. Eski kavimleri Semud, Ad, Musa Aleyhisselam'ın kavminden bahsediyor. Ve diyor ki bunları anlatarak da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki insanları kendine çekiyor. Ben de gidip Acem'in masallarını alıp geleceğim ve yani o batılıların masallarını alıp geleceğim, insanlara anlatacağım ve onu onları Allah yoluna alıkoyacağım ve onların ayetleriyle alay edeceğim. Bu şekilde niyetleniyor ve gidiyor o masalları alıp geliyor. Çalgılı, çengili bir ortamda kadınları kullanaraktan insanlara Allahu Teala'nın yolundan alıkoyuyor. Rabbime sığınarak ve Rabbimden yardım dileyerek size de söylüyorum. İnşallah bunlardan biz vazgeçelim. Bu levhel hadis grubuna giren her şeyden vazgeçelim. Çünkü vazgeçmezsek bizden imanımız gidecek. Yani adam kadere sövüyor. Yaptığı gayrimeşru işi çok güzel bir şeymiş gibi gösteriyor. Yani resmen bizi cehenneme davet ediyor. Bu rahmet ayıdır. Rabbimizin rahmetini bu ayda kazanamazsak biz hangi ayda kazanacağız? O yüzden inşallah dediğim şeylerin daha çok örnekleri var. Bakabilirsiniz. Yani en güncel programlarda bile hemen cübbeli sarıklı birini çıkarıyorlar ve sanki böyle sahtekarmış gibi gösteriyorlar. Bir hocayı çıkarıyorlar eski filmlerde. Bazı şimdiki filmlerde de var. Kadın düşkünlüğü var. Rüşvet yiyor. Ondan sonra her türlü. Yani ben eminim ki bunları söylediğim zaman sizin de aklınıza geliyor. Benim amacım burada ayetleri okuyalım. Birlikte Rabbimizin kitabına dönüş yapalım. Ve inşallah günün sonunda da kurtaralım. Çünkü imansız gidersek hiçbir şey yaramaz. Bu ömür gitti. Ne anladık bu ömürden? Yarın bir gün mahşerde bize düşman olacak insanlarla bugün onlara gülmeyelim. Onların yaptığı işleri dinlemeyelim bugün. Allah'a emanet olun. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.